Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün modlarımı taktım. Tatlış. Bütün modlarımı taktım. Spider-Man modu, araba modu, bir daha çok şey var. Şimdi başlayalım. Şu neymiş? Ok diyor. Yayımı alayım ben şimdi bir de. Aa, çok güzel ses var. Şimdi Spider-Man kostümü var. Spider-Man. Çok komik. Derman derman Spiderman da adı. Derman Spiderman. Hemen altımızı da bunu giyelim. Hop. Hemen altımızı da bunu giyelim. Şimdi de derman derman Spiderman şeylerimizi giyelim. Kendime bakmak istiyorum be. Uy tamam Spiderman ama uçamıyorum. Aga be. Şuraya da askımızı koyuyoruz. Şimdi ben bir elbisemi çıkartayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu böyle kırabiliyor muyuz? Yok oldu ha. Demek istiyorum senin üstünden. Gel buraya. Aga be öldü. O göz şeyim varmış. Bu ne? Aa, benim ağlarım. Hemen. Burası benim kontrolüm altında. Ben buralara ağla fışkırtayım. Ağ fışkırtacağım. Çünkü ben bir Spiderman'ım. Wee. Nerede atalım birazcık. Aha, mağaradakiler görecek beni asıl. Oyunum kaldırmıyor. Aşağıda bir maden var diyorlar. Maden varmış galiba. Hemen bakalım maden var mı diye. Varmış. Hemen şöyle atalım şunları. Tamam. Ben yukarı çıkıp yayına tekrar geleceğim arkadaşlar. Yukarı çıkıp tekrar geldim arkadaşlar. Kazmalarda değişiklik yok, tamam. Ben en son bir güncellemeyle ben bir tane bu var.
Bu ne? Spiderman map diyor. Ok diyor. Ne bu? Onu bile düşünmüşler. O ne? Oha yuh. Çok oyunum kaldırmadı galiba bunları. Acaba bunlar nereye gidiyor? Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Ama ben aşağı ineyim. Tamam. Şimdi ben bunu bir aşağıya doğru bir götüreyim. Aşağıya doğru sıkmayı düşünüyorum ben bunu. Birazcık komikçi olabilir ama. O ağzına kadar hemen doldu. Şimdi ben bir alana gideyim. Şu taraflara doğru bir gideyim. Şimdi araba şeyimiz vardı bizim bir de. Araba. Ana! <laughs> En komikleri bu olabilir ha. Vallahi en komikleri bu olabilir. At bakalım şöyle şöyle at şöyle. Şunu da başla bakalım. Tamam, bu kadar eğlenmesi yeter bunun. Hemen şuraya da yumurtalara girelim. Şimdi o büyük an. Tutturudu. Araba. Drive deyince biniyoruz arabaya. Araba çok hızlı. Bak bak. Allah. Araba öldü. Araba çıkarsın hadi bakayım. Çıkarsın. Yeah boy, çıktık. Ya da çıkamadık. Yeah boy, yeah boy, yeah boy. Oy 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 oy. Kır bakalım. Otomobilimiz yerli mi milli, direksiyonda dünya lideri. Otomobilimiz yerli mi milli, direksiyonda oyunum kasıyor. Otomobilimiz yerli mi milli, direksiyonda dünya lideri.
Topkapı otobüs yerli mi milli. <laughs> Öyle oldu tam. Hemen inelim arabadan. Başka renkleri de var. Bakalım. Obsidian. Zaten var. Bu ne? Spawn Water. Oo! Oo, ben bunu bilmiyordum. Lan öyle yumurta mı var? Baştan söylesene. Doktor Optus var. Goblin. Şunları ben bir komple bir alayım. Hemen alalım hemen hemen. Spam Venom. Hemen bunu sonradan bakalım. Oha! Venom. Buna bakalım. Oo, ben bu adımı biliyorum ya. Hulk'la falan dövüşüyordu bu. Aa, ben bunu şey. Aa, Spiderman. Spiderman, Spiderman, Deadpool'a derman, Spiderman. Spidermanlar kazanırsınız. Spidermanlar kazanırsınız, inanıyorum. Oo, böyle şey Spiderman var. Buna bakalım. Doktor Octopus. Doktor Strange. Öyle diyorum ben. O, bunlar ışınlanıyor lan. Ölüyorsun. Kim olduğunu bilmiyorum. Aha, kız gidiyor. Spiderman, Spidermanlar mı kazanacak? Burası ben kıyamet koptu burada. Hemen ben gündüz yapayım. Iris letter. Ne diyorum ben? Hemen, tamam, başka yumurtalar da vardı galiba. Hemen geç şuraya geç. Allah. Oyunum şu an çok kasıyor. Allah. Ya oha ya, oyunum bir kasmasa. Alıp gösterecektim de size. Tıp. Retro. Venom aldı, Volter'i aldık. Şunu almadık. Almadık galiba. Oğlum bunlar hala buraya, ben buradan bir uzaklaşayım, oyunum donuyor çünkü. Bu kimmiş bakalım. Ben bunu biliyordum galiba.
Uy. Şimdi Doktor Octopus. Hemen Doktor Crunch. Sen hiçbir şey yapamıyorsun. Bak bak bak, saldıracak bak. Bak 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 bak, şunlara bak bak. Hemen bunları da yaptım. Başka şeyimiz var mıymış bakayım. Demirlerden şey gelmemiş. Ondan sonra da buradan bir şey gelmiş mi? Ah, kil gelmiş. Kil ne acaba? Ne yapabiliriz? Bilmiyorum. <sighs> Yumurta diyorlar buna ya. Hop, buradan başka bir blok var mıymış? Yok, tamam. İyice araştırayım. Kullanmadığım şeyler var mıymış diye. Yemeklerde bir şey yok. Aklıma gelecek her yere giriyorum şu an. Bence bakmadığımız şeyler de var. Ben bir sondan başlayayım tekrar. Doktor Octopus'u aldık. Elektroyu almadık. Evet doğru, elektroyu almadık. Elektro nerede? Aha, bir sürü elektro çağırıyorum. Bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü elektro buraya. Kalbim oyunum dondu. Oha. Şu an büyük bir savaş var. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.